Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 30 Ağustos haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Yengeç burcundayım. Aynı zamanda bu güzel günümüzü, kutlu günümüzü, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı da canı yürekten kutluyorum. Bakalım bu zafer gününün ardından gelen hafta Yengeç burcuna neler yaşatacakmış? Hadi bir görelim bakalım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Yengeç olan arkadaşlarım, sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar bu hafta böyle bir Yengeç burcunda biraz geçmişe dair, kendisine haksızlık yapan insanlara dair muhakeme olacak. Yani bunu düşüneceksiniz ve bazılarınız için, ama bazılarınız diyorum, hepinize dair zaten mümkün değil. Geçmişten gelecek olan bir haber var gündeminizde, bilginiz olsun. Bekleyenler için söylüyorum bunu çünkü beklenilen bir haberin gelmesi mevcut olarak görünüyor. Geçmişe dair bir öfke var. Haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz bir döngü dönem var. Ve siz ne olursa olsun bunun üstesinden geleceğinize inanıyorsunuz sevgili Yengeç burcu arkadaşlarım. Bekleyiş var burada, sabit ve somut bir şekilde. Sanki böyle o beklediğiniz konu, durum her neyse bu gerçekleşirse ben tamamlanacağım diyeceğiniz, dediğiniz bir durum var. Ve siz her ne kadar tedirgin olsanız da, korku çalıştırsanız da bu bekleyiş bu hafta sona erecek, bilginiz olsun. Aynı zamanda bazılarınız için de tartışma söz konusu olacak bu hafta. Üçlü bir tartışma ya da üçüncü bir şahıs yüzünden hayatınızdaki kişiyle tartışma. Böyle bir konu, böyle bir gündemde Yengeç burcunu bekliyor. Eğer ki tartışma olursa arkadaşlar hiç de sinirlenmenizi tavsiye etmem. Sakin bir şekilde hallederseniz daha bir güzel olur. Ve çünkü ne olursa olsun sizler aynı zamanda bu hafta bu tedirginlik, bu korkuya rağmen, tartışmaya ve bekleyişe rağmen bu hafta böyle bir kapılarınızı aklınızdaki kişinin, hayatınızdaki kişinin size olan sevgisini sunduğuna da şahit olacaksınız. Sevildiğinizi de hissedeceğiniz küçük bir eylem, küçük bir sevgi sözcüğü, güzellikler yaşayacağınızda bir hafta aynı zamanda sizleri bekliyor olacak sevgili arkadaşlarım. Peki şöyle bir aklınızdaki kişiye bakalım. Onda gündem nasılmış? Aklınızdaki kişi ikilem yaşıyor sevgili arkadaşlar. Keza sizin ona öfkeli olduğunuzu çok iyi biliyor. Ve bu yüzden de biraz ilgisini ve sevgisini geri çapta, perde arkasında tutuyor diyebilirim.
Eli kolu bağlı, kendini çaresiz hissediyor. Çünkü size adım attıktan sonra reddedilmeyi asla istemiyor. Aslında elinde bir fırsat var, önünde bir kısmet var ama o kısmetini biraz böyle ayak altında tutuyor diyebilirim ben sizlere. Ve ne olursa olsun ikilemleri çok fazla. Ya hayatında biri var mıdır diye fazlaca ikilemde dolaşıyor. Ya da acaba ben adım attığımda beni reddeder mi diye böyle bir kendini geride, kendini çaresiz hissediyor. Ama ne olursa olsun şurada görünen sevgi durumunu siz muhakkak ki bu hafta en doğru, en güzel şekilde tadacaksınız ve hissedeceksiniz diyebilirim sizlere sevgili arkadaşlarım. Peki şöyle bir bakalım enerjilerde neler var. Arkadaşlar siz tamamen <clears throat> evrene ve yaradana sığınacağınız bir enerji içinde olacaksınız. Ben kendimden eminim. Olaylar ne olursa olsun, akış ne olursa olsun ben kendimden eminim ve adalet yerini bulacak, bunu biliyorum, buna inanıyorum diyeceksiniz. Aklınızdaki kişi ise birilerinden bilgi alacak, birilerinden destek alacak ve size adım atmak adına cesaretleneceği bir enerjiye kavuşacak gibi görünüyor. Peki ben ne yapmalıyım kısmına şöyle bir tane bir kartımdan, bu güzel kartımdan bir alayım bakalım sizlere ne tavsiye eder. Zafer kartı der ki Yengeç Burcu için: İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. %100 gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. %100 istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla diyor bu güzel zafer gününde ben ne yapmalıyım kısmında kartınız. Demek ki neymiş arkadaşlar? Ne olursa olsun %100 oldu bilerek canı yürekten istemeliyiz her şeyi. Ve benle ve iş, meslek, kariyer yönüne bir bakalım. Yengeç Burcu bu hafta sanata merak saracak, sanatla daha çok ilgilenecek ve ne olursa olsun böyle bir kederlerini kenara atıp refaha kavuşacağınız bir döngü oluşacak. Sanatla çok ilgilenin arkadaşlar. Kart size bunu gösterir. Ruhunuza iyi gelecek. Bu bir müzik, bir türkü dinlemek de olabilir. Bu sanatla ilgili bir el işlerine dönüşmek de olabilir. Ama bir yerden bir başlangıç muhakkak yapın ki sizi refaha götürecek yol sanatla ilgilenmek olarak gösteriyor kartlarım. Peki şöyle bir dişilden erile Yengeç Burcu'nda 30 Ağustos haftasında bir mesaj aldık. Şöyle bir güzel mesaj daha.
Erilden dişile. Ve dişil evrensel sevgi der ve der ki zarafet ve nezaketle tekamül yolunda ilerledikçe alma verme dengesini ve ilahi sevgiyi kendimde yaratırım diyor. Yani ne olursa olsun dişil kendinden çok emin. Ve eril der ki sana karşı koyamıyorum, senden gidemiyorum da. Bak kendime güvenmiyorum. Başlayıp bitmesi mi yoksa başlamadan bitmesi mi daha iyi? İkimiz için de ben bunu bilmiyorum diyen bir eril var sevgili arkadaşlar. Aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.